Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün video güzel olacak. Arkadaşlar bu kaz işine nereden başlamalıyım sorusu çok soruluyor bana. İşte bu işe yeni başlayacağım. Şu kadar dönüm arazim var, bu kadar yerim var veya şu kadar yer kiralasam kaç tane hayvan bakabilirim gibi bir sürü soru geliyor arkadaşlar. Özellikle bu işe yeni başlayacak arkadaşlar için bu video onlar için olacak. Yani zaten bu işin içinde olanlar için genelde zaten biliyorlar. Ve bir haftadır da belki 8-9 günde oldu arkadaşlar. Video çekmiyorum. Biraz sağlık sorunlarım vardı. Üşütmüştüm. Biraz grip gibi olmuştum. Bir de Ankara'da işlerim vardı. Bir de Ankara'ya gittik. 3-5 günde orada kaldık. Birkaç günde orada kaldık arkadaşlar. Öyle öyle onun için yaklaşık 7-8 gündür video çekmedik. İnşallah bugün güzel bir bomba gibi video geliyor arkadaşlar. Şimdi evet, çok konuşmadan başlayalım hemen. Evet arkadaşlar, öncelik ne? Öncelik burada çay içme arkadaşlar. Öncelik bizim çay. Şimdi bu soruları ben birazdan cevaplayacağım. Ama önce bir şöyle bir şeyi gezelim. Ufaktan böyle bir kazlarımıza bakalım. Dolaşalım. Bugün sabah yumurtaları topladık. Arkadaşlar. Ne zaman yükleme yaparız? Cumartesi veyahut pazar günü bir yükleme yapacağız arkadaşlar. Kazlarımızın genel sağlık durumu iyi arkadaşlar. Bir sıkıntıları yok. Eşleşiyorlar, çiftleşiyorlar. Şu anda karınları tok. Saat kaç şu anda? Saat 1.30-2 civarı. Sabah verdiğimiz yemler şöyle bakalım. Hani böyle arkadaşlar çok yemiyor diyen arkadaşlar. Yem koyuyoruz kalmıyor diyen arkadaşlar. Hala yiyorlar arkadaşlar. Hala yiyorlar. Böyle çok yem yiyen değil bu hayvanlar. Anlatıldığı gibi. Hala da yemlikleri yem var arkadaşlar. Yapraklar da dökülmüş. O kadar beklemiş ki. Yani burada da var. Canları sıkıldıkça, keyifleri geldikçe yiyorlar arkadaşlar. Orada da yiyorlar, burada da yiyorlar. Yani anlatıldığı gibi işte yok inek gibi yiyor, yok bilmem ne gibi yiyor, şöyle yiyor, böyle yiyor. Ya işte arkadaşlar yem burada önünde duruyor. Önünde duruyor. Ne var burada? Burada yumurta yemiyle, genelde yumurta yemi var. Biraz da arpa ezmesi var arkadaşlar. Onun dışında bir yem yok burada. Posa falan yok. Artık posa zamanı geçti. Bizim şu anda artık proteini yüksek yemlerle besliyoruz bunları ki hayvanlar artık yumurta dönemine girdiler. Ondan dolayıdır.
Ondan dolayı böyle böyle besleme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben yerime geçeceğim. Yerime geçtikten sonra burada ne yapıyor bir tanesi? Bu erkeği arkadaşlar. Bu da dişisi görüldüğü gibi. Dişi kaçtı. Yumurtladı mı? Yumurtlamadan mı kaçtı, yumurtlayarak mı kaçtı? Eğer yumurtlamadıysa yumurtlar. Yumurtlamamış. Dışarıda kaçmadığına göre, buralarda olduğuna göre korktu kaçtı bizden. Şimdi birazdan gene gelir yerine devam eder o işine. Ya işte arkadaşlar şeylerimiz, hayvanlarımız yumurtlamaya başladı ama tamamen hepsi yumurtaya yatmadılar. Yani belirli bir şey atmaya başladı. Belirli bir sayı. Erkeğe bak, erkeğe. Ne oldu erkek? Aslanım benim, o aslanım benim, erkeklere bak. Hiç giderleri de yok ha, geri vites yok. Ne oluyorsunuz? Maşallah, nazar değmesin. Bunlar biraz çamurlanmış ama. <laughs> Sırtları çamurlanmış. Ama erkekliklerine de şey sürdürmüyorlar. Geri vitesleri yok. Neyse arkadaşlar, çok konuşmayalım. Biz şimdi yerimize geçelim. Oradan çayımızı alalım, oturalım. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Yerimize geçtik, oturduk. Arkamızda da kazlarımızı aldık. Bir grup kazımız arkada. Diğer taraflarda yayılıyorlar zaten. Şimdi önemli olan o can alıcı soruya gelelim. İki tane soru var arkadaşlar. En yeni başlayacak arkadaşların bize çok sorduğu soru var. Birinci soru, pazarı var mı? Nereye satabiliriz? İkincisi, nereden başlamalıyım? Ben şimdi bu video nereden başlamalıyım videosu arkadaşlar. Pazar videosu da daha sonra gelir. Zaten daha önceleri de yaptım ama gene yaparız. O da sorun değil arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hep böyle yeni videolara bakıyorlar. Eski videolara şöyle dönüp baksalar görecekler ama olsun, gene fark etmez. Bizim işimiz size anlatmak. Evet, soru arkadaşlar bu. Şöyle soru cevap gibi gideyim ben. Bazen beni arıyorlar. İşte 5 dönüm yerim var, 7 dönüm yerim var. Nasıl yapayım? Civciv mi alayım? Anaç mı alayım? Yoksa yumurta alıp kuluçka makinesi alıp oradan civciv mi çıkartayım? Bu sorular devamlı bana geliyor arkadaşlar. Ben de size en şey soru şu. Yani cevap bu arkadaşlar. Hala gripim. Hala sesim tam düzelmedi arkadaşlar. Civcivden başlayın arkadaşlar. Şimdi neden civcivden başlayın dersek şöyle cevap vereyim ben size. Anaçtan başlarsanız birincisi çok acemisiniz. Yani ilk bu işleri yapacağınız için ilk etapta kandırılma ve riskiniz çok fazla bir. İkincisi bu saatten sonra zaten hayvanlar eşleşiyor, yumurta atıyor. Bu saatten sonra Gidip damızlık hayvan alıyorum deseniz yer değişikliğinden dolayı arkadaşlar hayvan yumurtluyorsa da veya giderseniz karışık alırsınız. Eşini almazsınız hayvanın. Yani seçip alırsınız. Eşi orada kalır. Siz başkasını alırsınız. O bir daha eş tutana kadar, çiftleşene kadar, o olana kadar arkadaşlar sezon geçer. Hayvan yerine alışana kadar sıkıntı olur. Birinci sebep bu. İkinci sebep arkadaşlar, iyi yerden damızlık alırsanız, yani fiyat vereceğim arkadaşlar. 3000 ile 4000 arasında iyi yerden bir damızlık alırsınız arkadaşlar. Yani en kötüsü 3000 ile 4000 arası. Şimdi 2000 liraya da 1700-2000 liraya kazlar var arkadaşlar. Onlar kesimlik kazlar. Onlar ilaçsız, şeysiz, ne diyorlar ona, aşısız, damızlık vasfında olmayan şöyle 2 kilo, 2,5 kilo, 3 kilo gibi böyle değişik değişik böyle karma karışık sürülerden bizim dediğimiz güzel damızlık arkadaşlar. Güzel iyi çiftliklerden, kaliteli çiftliklerden, adı duyulmuş, sana duyulmuş piyasada olan çiftliklerden alırsanız bu fiyatlarda alırsınız. Ben bile aşılama yaparken erkek sayım biraz daha fazlaydı. Yani bir 40-50 tane içine dişi atmak zorunda kaldım. Ya da erkekleri biraz azaltmak zorundaydım. Ben biraz daha dişi almak şeyinde karar verdim. Çünkü benim siparişlerim de bana göre, kendime göre bayağı güzel. Maşallah nazar değmesin. Ben bile yani yaklaşık 1,5 ay önce 3000 liradan zor aldım yani. Bakın 3000 liradan 3500 liradan aşağı inmiyordu. Zaten bana maliyeti 3000 liradan oldu ama yaklaşık arabayla gittim. Nakliyesi makliyesi zaten 3,5 liraya geldi kaz başına bana parası. 5 saat yola gittik bizim arabayla. 5 saatte döndük, yedik, içtik derken yol parası falan aynı fiyatlara geldi. Yani 3500 liraya falan geldi. Siz alırsanız arkadaşlar, diyelim ki siz gittiniz 3500 liradan 4000 liradan kaz aldınız. Kaç tane alacaksınız? En azından 100-150 tane alacaksınız ki bir işe yarasın. Yani bir 150 tane kaz alsanız yaklaşık size 5-600 bin liraya mal olur arkadaşlar. 600 bin lira, 700 bin liraya mal olur. Yani maliyeti geldi, gitti, yedirdi, yedirdin içtiğine girmeyelim de. İşte onun düzeniydi, şeyiydi derken, yemlikleri, sulukları falan derken bu size 650-700 lirayı bulur. Ben size niye ama diyelim ki vazgeçtiniz, şeyinizi tutturamadınız, yumurta yapmaya çalıştınız, hayvanlar istediğiniz verimi almadı veyahut civciv çıkarttınız ama piyasada tanınmıyorsunuz, İstediğiniz ölçülerde satamadınız. Çünkü satmanız lazım arkadaşlar. Civcivi çıkarttığınız zaman yani biz haftada veya 10 günde bir yükleme yapıyoruz. Çıkan civciv diyelim ki 1000 tane civciv çıktı. 10 gün sonra bir 1000 tane daha geliyor bize. Yani 10 gün içinde o 1000 taneyi götürüp satmamız lazım, vermemiz lazım bir yerlere. Aksi takdirde yerimiz kalmıyor. Çünkü bizim yerimiz hep böyle arka arkaya gelecek. Belki sezonda biz 12-13 bin tane civciv satacağız belki. 12-13 binlik civciv yeri için yer ayırmıyoruz. Biz sadece kendimize göre 1000 tane veya 1500 tane civciv alabilecek kadar kapasitede bir yerimiz var.
Sizin de öyle olacak. Sizin belki 300 olacak, belki 500 olacak. Ben kendim için konuşuyorum. Yani ben de dahil bir hafta içinde, 10 gün içinde elimdeki malı çıkartmam lazım. Hadi ben piyasada iyi kötü tanırlar beni. Ama ilk giren arkadaşlar bunun zorluğunu çekebilir. Onun için diyorum ki civcivden başlasınlar. Yani coştular. Koşuşturuyorlar sağa sola. Neyse arkadaşlar, civcivden başlasınlar. Aynı maliyet diye ona da 600-700 lira verseler 1000 tane civciv alırlar arkadaşlar. Bakın 1000 tane civciv alırlar. Yani 150 tane hayvan nerede? 150 tane, 1000 tane civciv nerede? O 1000 tane civcivin içinden 200 tane, ister 200 tane, 200, ister 250 tane <coughs> kendilerini güzel damızlık böyle güzellerinden, iyilerinden ayırırlar. 700 tane, 800 tane, ne bileyim işte kaç tane artıyorsa onları da kesime verirler arkadaşlar. Ondan hem para gelir hem o elindeki o damızlık hayvanlar bedavaya gelir arkadaşlar. Yani 1000 tane civcivin 700'ünü 800'ünü sattıktan sonra 200-250 tane damızlık elinize kaldıktan sonra o damızlıklar size bedavaya gelmiş olur. Çünkü o 700-800 tane size et olarak satışa gidecek. Hem onun şeyini çıkartır, yem parasını çıkartır. Hem elinize damızlık vasfında hayvanlarınız, kaliteli hayvanlarınız elinizde olur. Ve piyasada bir en azından alışverişiniz olur. Piyasayı görürsünüz. Ama şöyle yapsanız, diyelim ki gittiniz damızlık aldınız. 600 lira, 650 bin lira falan para bağladınız. Getirdiniz 150-200 tane neyse yani o kadar getirdiniz hayvanı. Ve bir şeyler oldu, hayvan öldü, hastalandı, bir şey oldu. Siz bir şeyden küstünüz yani. Satmaya kalksanız arkadaşlar bakın o en kaliteli damızlıklar bile 2000 liraya satamazsınız. Neden satamazsınız? Çünkü piyasada sizi tanımıyorlar. Bakın ben damızlık satmaya kalksam ben 3000 liradan 4000 liradan aşağı damızlık satmam. Dediğim gibi iyi kötü beni biliyorlar bir piyasada. Ama siz daha sıfırdan gireceğiniz için vazgeçiyorum deseniz yazık olur o elinizdeki çok güzel hayvanlara öldüm fiyatını almaya çalıştılar. Çünkü piyasada çakal, çukal insan çok fazla. Daha siz de piyasaya yeni giriyorsunuz. Kimin ne olduğunu tanımıyorsunuz. Çok insanlar var. Hayvan hasta, gel bunu ucuza ver şöyle. Çok yani değişik değişik insanlar böyle acayip acayip teklif de edebilirler. Siz onlara takılmayın. Dediğim gibi arkadaşlar civcivden başlarsanız pazar şeyine girmiyorum. Kime satacağız şeyine. Onu ayrı bir video çekeriz. Civcivden başlayın. Etin alıcısı var arkadaşlar. Her şeyin alıcısı var. Yani ben satamıyorum diyen adam şöyle satamıyor arkadaşlar.
Bir kere 700 lira 750 lira bir istiyor. Kesilmiş temizlenmiş kaza. Tamam, güzel istesin. Kaz ya da şey istiyor, canlı istiyor, 2000 lira istiyor, 2500 lira istiyor. Tamam, güzel istesin. Ama hayvan geliyor ki 2 kilo hayvan, 2,5 kilo yani zayıf hayvan. Küçük. Ya küçük 2-3 aylık ya da adam bakmamış, beslememiş. Hayvan iç parazit olmuş, hayvanın içi boşalmış, et tutmamış. Yani sadece otla beslemiş. Kar yapayım diye. Yani bu hayvanı alan adam kesecek sonuçta. Bu 2,5-3 kilo hayvanı alacak, kesecek. Bu 2,5 kilo 3 kilo hayvanın içinden zaten taşlıklarıydı, tüyüydü, müyüydü derken en azından 1-1,5 kilosu gidecek yani. O kalacak sana 2 kilo bile kalmayacak yani. Bu 2 kilonun da yarısından fazlası kemik arkadaşlar. Yani toplasan 1 kilo et bile yemezsin o 2000 lira kaza verip de hayvandan yiyeceğin et 1 kilo bile olmaz yani. Yani böyle bir hesapla insanlar kısa yoldan para kazanmak istiyor. Yani hesabı iyi yapmak lazım. Kazın değerinde satmak lazım. Yani 2 kilo kazla 6 kilo kazı aynı kıyaslamamak lazım. Yani şimdi bizim elimizde ben damızlık olarak beslediğim için çok böyle <coughs> 7-8 kiloluk kaz yok. Yani ben de istemiyorum da zaten. Çok iri kaz benim işime yaramaz. Hem çiftleşirken sıkıntı olur. Hem döl tutmaz hayvan. Hem de yumurta yaparken sıkıntı olur. Yağlı hayvandan güzel yumurta alamayız. Ama kesimlik hayvanlar öyle değil arkadaşlar. Kesimlik hayvanları yedireceksin. Ya bizim insanımız yani 3 kuruşa 5-6 köfte kazanmak istiyor. Yok öyle bir şey. Arkadaşlar 3 kuruşa 3 kuruşluk köfte. Yani öyle 3 kuruş verip de ben 5 köfte 10 köfte istiyorum derseniz olmaz o iş. Hayvanlarınıza iyi bakacaksınız arkadaşlar. İyi bakılan hayvan, güzel hayvan her zaman satılır. Bakın ben şimdi şurada büyükbaş yapayım. Bir tane yerli inek getireyim şuraya. Yerli ya da inek değil de dana getireyim. Bir tane de güzel simental dana getireyim. İkisini yan yana koyayım. Hangisi önce satılır arkadaşlar? Size söyleyeyim yani. Ve simentalı da 3000 lirada fazla söyleyeyim. Diğerine diyelim ki 10.000 söylüyorsam buna da 13.000 söyleyeyim. Gene o satılır. Neden? Hayvan kaliteli arkadaşlar. Siz kaliteli hayvan her zaman satılır. Kaliteli şey her şey de aynıdır. Yiyecekte de, içecekte de, giyecekte de kaliteli mal her zaman satılır. Pahalı da olsa satılır arkadaşlar. Her şeyin bir müşterisi var. Ama malınız güzel olsun. Malınız dökük olmasın, hasta olmasın. Yani 2 kiloluk hayvanı dediğim gibi 3 kiloluk hayvanı kessen et çıkmaz ki arkadaşlar. Bunu piyasada öyle hayvan çok. O hayvanları 6 kiloluk, 7 kiloluk hayvanlarla kıyas yapıyorlar. Aa diyorlar ki bak şurada 2000 liraya 1500 liraya kaz satılıyor. Burada da 3000 liraya kaz satılıyor. Ben gideyim 2000 liralık 1500 lira ama sen kemik alıyorsun, et almıyorsun ki. Neyse ben oraya girmeyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi sizin başlayacağınız şey mecra. Sizin bu işe ilk gireceğiniz yer arkadaşlar civcivdir. Civcivden başlayın. Yetiştirin güzel güzel.
Yani şunu da söyleyeyim. İyi yerlerden alın arkadaşlar. <coughs> Aşılı yerlerden alın. Hayvanları derz aşıları yapılsın, vitaminleri yapılsın. Civcivken aşıları tekrardan yapılsın. Karma aşıları var, sularına karıştırdığın vitaminleri var. Onlara yapılan hayvanlardan satın alın arkadaşlar. Hiç adamın elinde anaç olmayan, sadece aracı veya yumurta topluyor sağdan soldan, kuluçka makinesine koyup çıkartıyor. Kimin yumurtası kimde, nereden geldi belli olmayan hayvanları almayın. Onlar ucuz olabilir. Bakın. Siz kötü malı ucuz para şey almayın yani. Bu ucuz diye gidip kötü mal almayın. Çünkü bu sizin demirbaş olacak. Yani 100 tane 200 tane kötü hayvan alacağına 100 tane güzel hayvan alın. Çünkü neden? 200 tane alacağınız ama onların yarısı ölecek. Öleceği için arkadaşlar gene aynı o şeylere gelecek ve sizi küstürecek. Yani ilk başlarken büyük ölümlerle karşılaştığınız zaman eliniz ayağınız karışır. Bu sefer de küsersiniz, yapmazsınız. Ama biraz daha böyle işi profesyonel yapan, gerçekten bu işten anlayan insanlardan alırsanız, işiniz, alışverişinizi yaparsanız en azından telefonu kaldırdığınızda bir şey soracağınız zaman düzgün bir cevap verirler size arkadaşlar. Yani şu değil, ille benden gelip alın değil. Zaten ben de baya baya sezon daha başlamadı. Başlamadan bizim bir hayvanlarımız, yani bu hayvanların normalde bu zamanda yumurtlaması normal değil. Bu iyi bakımdan dolayı arkadaşlar. Daha sezon daha yeni, yani başındayız, daha başlamadı diyebilirim yani. Ama bizim hayvanlar yumurtlamaya başladı sağ olsunlar. Güzel yumurtluyorlar da. Başladılar. Bu bakımdan dolayıdır. Bu hayvanın kalitesinden dolayıdır arkadaşlar. Yediği yemden, içtiği sudan, vitaminlerinden, probiyotiklerinden, aşılarından her şey bir dengeli giderse hayvan da güzel, mutlu olursa, yeri de böyle, yeri de genişse, rahat bir gezebiliyorsa, çok fazla insan içeride koşuşturmuyorsa, hayvan streslenmiyorsa, rahatsa hayvanın artık işi gücü yumurtlamak yani, çoğalmak. Onun için dediğim gibi arkadaşlar, sizin başlayacağınız yer civcivdir. Kiralık olarak başlayacak arkadaşlar civcivin sayısını yüksek tutsun. Neden? Çünkü sadece sizin maliyetleriniz yem, hayvan gideri değil, bir de kira gideriniz olacak. İşçilik gideriniz var. Kendinize işçilik yapacaksınız. Sonuçta bedava orada çalışmıyorsunuz. Kendinize de bir işçilik bir parası olacak arkadaşlar. Yani kafasında 500, 700, 1000 gibi bir şey varsa kiralık olanların biraz daha şeyi yükseltmesi lazım. Veya iki sefer yapması lazım. Bir ocakta alıp Mayıs'ta kesip dondurucuya koyabilir. Sonra Mayıs'ta bir alıp Eylül, Ekim'de kesip direkt ikisini bir satabilir arkadaşlar. Sonuçta iki sefer yaparsanız yılda iki sefer bir kazancınız olur. Tek sefer yaparsanız tek kazancınız olur. Ama dediğim gibi kira olanlar sayıyı yüksek tutması lazım. Kendi yeri olanlar, emekli olanlar da işte arkadaşlar yapılabilir. Hatta bazen şu da olabilir arkadaşlar. Evin erkeği çalışıyor olabilir. Bayan arkadaşımız, kardeşimiz olabilir. Hayvanlar zorlu değil arkadaşlar. Yani bu 3 ay, 4 ay içinde 500 tane hayvanı, 600 tane hayvanı, 700 tane hayvanı bir bayan kardeşimizle çok rahat bakabilir. Yani en fazla hani eşiyle de yardımcı olursa yem dökerken, sadece yem çuvallarını kaldırırken bir sabah bir akşam veya yemleri ona göre bir ayarlarlar. Sadece yem verecek, suyunu da otomatik bir şekilde ayarladıktan sonra bizimkiler gibi herhangi bir zorluğu yok arkadaşlar. Bakın ben dediğim gibi elimizde çay, oturuyoruz burada. Şimdi benim burada herhangi bir yapacak, müdahale edecek bir şeyim yok. Sadece yumurtaları topluyorum sabahları. Şeyleri var, vitaminlerini, probiyotikleri zamanlarına kontrol ediyorum. Ondan sonra yumurtaların üzerlerine tarih atılıyor. İşte ne zaman hangi yumurta hangi gün oldu ona göre yükleme yapıyoruz makinalara. Yumurta zamanı böyle arkadaşlar. Siz yumurta yapmayacaksanız sadece yem vereceğiniz, su vereceğiniz, yani hayvana başka bir şeyiniz olmayacak. Kesimlik hayvan yetiştirecek. Kesimlik hayvan yetiştirmenin kısa dönem olduğu için 3-4 ayda, 4,5 ayda olduğu için böyle bir şeyi yok. Angaryası yok arkadaşlar. Yani yumurta toplayayım, işte ne bileyim kuluçka makinesine bakayım, kuluçka makinesinden çıkartayım, soğutma yapayım, onu yapayım, bunu yapayım gibi. Yani şu anda bizim depodaki makinalarımızdaki iş bu bizim şu anki işten daha fazla arkadaşlar. Daha yoğun. Orada da Ziya kardeşimiz var. O da orada şu anda makinalarla ilgilenen o <laughs> makine mühendisine, <laughs> kuluçka makinelerine koyduk arkadaşlar. Makine mühendisi kardeşimiz. Ama işin şakası bir yana oradaki şu andaki çiftlikteki işten daha yoğun orası. Orada çünkü sayı yükseliyor gitgide. Yumurtalar çıkıyor, soğutuluyor, makineler kontrol ediliyor, ayarları var, şeyleri var. Baya baya çevriliyor. Yani bizim buradaki daha rahat. Şu anda sabah geldik, yemi verdik. Ondan sonra hayvanların suyu zaten önlerinde. Akşamüstü de bir yem vereceğiz. Bitecek işimiz. Başka da bir işimiz yok bizim arkadaşlar. Yani sizin de öyle olacak. Yumurta toplamanın dışında bakın. Yani ilk başlayan arkadaşlar, uzun lafın kısası, kendi yerinizse sayınızı çok fazla hani binlerce değil, belki 500, 700, 1000 gibi olabilir. Kirası 25 bin, 30 bin, 35 bin gibi kiralı olan arkadaşlar da 1000 ve üzeri yapması lazım. Ki birazcık bir şeyler kazanabilsin. Onun dışında hayvanlara güzel bakmak lazım arkadaşlar. Yerinizin yanında mera falan varsa iyi, güzel.
Kendi içinizde de çoğalabilirsiniz. Yani hobi olarak da başlayabilirsiniz. Şöyle bir 50-100 tane, 200 tane civciv alıp işte biraz önümüzdeki sene işte biraz 500 tane, 700 tane çıkartıp yavaş yavaş 300, 200, 300 civciv satıp 150-200 tane, 300 tanesi kendinize ayırıp böyle de çoğalabilirsiniz. O sizin bütçenize, tercihinize kalmış arkadaşlar. Kimisinin bütçesi düşüktür. Böyle yavaş yavaş başlar. Kimisinin bütçesi iyidir. Hemen birden başlar. Çiftliğini kurar veya kiralar. Ona göre hesabını yapar. Devam eder. Dediğim gibi biraz bütçe, biraz da zaman arkadaşlar. İkinci iş olarak yapacak arkadaşlar da dediğim gibi az sayıda alıp başlarlarsa bu işi yaparlar. Bu iş anlatıldığı kadar arkadaşlar böyle uzaya şey göndermiyoruz yani, basit arkadaşlar. Alt tarafı hayvan besliyoruz yani. Başka hani bunun anlatıyorlar şöyle oluyor, böyle oluyor, işte çok zor, olmaz böyle. Arkadaşlar oluyor, oluyor, basit. Bakın basit, bu kadar. Yani yem suyunu verdim mi hayvanın da zaten içindesiniz, gözetliyorsunuz. Bazı hayvanlar belki rahatsız olabilir, bir yere basmış olabilir, ayağına diken batmış olabilir. Onları göreceğiniz böyle içeride hafif bir dolaşarak hayvan kendini zaten size belli ediyor. Hasta olan da belli ediyor, neşeli olan da belli ediyor. Siz zaten onu zamanla anlayacağınız. Neşeli olan zaten pırıl pırıl geziyorlar, zıplıyorlar, hopluyorlar, ne bileyim koşuşturuyorlar veya güzel güzel yatıp uzanıyorlar. Bak şimdi arkamda mesela hepsi yemiş içmiş yatıyor. Bir de <coughs> mutsuz olan var. Böyle bir kenarda tek başına çekilip böyle üzüntü duran insan şey de var, kazlar da var. Onları da siz gözetleyeceğiniz, ne yapacağınız ona göre de ilaç şeyimizi ayarlarız. Yani ilaç veriliyor. O hayvanı ayırırsınız. Ha, ilacı ona da verirsiniz, sürüye de vermeniz lazım. Ona göre de ama zamanında her şeyi yaparsanız vitaminlerini, probiyotiklerini, iç parazitlerini hepsini zamanında hayvan refah iyiyse, güzelse, altları temizse arkadaşlar, altlıkları falan güzelse, kaldığı yer ferahsa, böyle kapalı, basık, altları leş, çamur, pislik, böyle yattıkları yer. Öyle olursa arkadaşlar hastalığı siz kendiniz çağırmış olursunuz. Hayvan hasta olmaz, siz kendiniz sürünüze hastalık getirmiş olursunuz. Dediğim gibi gene bu hastalık şeyine de girmeyelim. Bir şeyde kalalım biz. Nereden başlamalıyım da kalalım. Nereden başlamalıyım diyen arkadaşlara da tek cevabım bu. Civcivden başlayın arkadaşlar. Kiralık olan arkadaşlar sayı yüksek. Kiralık olmayan arkadaşlar biraz daha sayıyı düşük tutabilir. Piyasada en azından tanınana kadar, bilinene kadar civcivden başlayın. Çok da maceralara girmenize gerek yok. Yani biraz önünüzü göre göre gidin arkadaşlar. Çok uçuk kaçık şeyler yapmaya gerek yok. Böyle hani Amerika'yı tekrardan keşfetmeye gerek yok. Hayvanın yiyeceği içeceği belli zaten. Onları ucuz bir şekilde temin edildikten sonra hayvan size et olarak geri verir arkadaşlar. Yani bu hayvan yediğini içtiğini inkar etmeyen bir hayvan. Ne kadar hayvanı güzel beslersin o kadar güzel et olarak geri alırsınız. Neyse çok uzattık arkadaşlar. Bugün hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar şeylerimizde düşüklük var. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Baktım istatistiklere geçen gün. Lütfen abone olalım. Paylaşalım videomuzu. Bir de şunu da söyleyeyim. Katıl butonumuz var arkadaşlar, aktif. İsteyen oradan katıl, bize destek olabilir. Hayvanlarımıza da destek olabilir. Ondan sonra evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.